Evet.
Aa.
Arkadaşlar birinci ve ikinci bölümde bizle beraber olacak. Onun için Yolanthe hemen sorularımızı soralım. Ekran başına da bekliyorlar. Merak edilen sorular var. Sneijder'in Türkiye'ye gelişine burada bir sürü haber çıktı. Efendim eşi izin verirse gelecek.
There's been a lot of news about Sneijder being in the news. It's been said that he wanted the permission of his wife first, so it depended on his wife.
Eşi belki işte gelmek ister, gelmek istemez falan. Tabii şimdi futbolculuk bir şey, dünya starı olmak bir şey, böyle sanatçı olmak başka bir şey ama bir taraftan da şöyle bir şey var.
It's not easy to be a world star. It's not easy to be an actor.
Bir aile var. O aile de dünyanın bir başka tarafına, başka bir memlekete gidecek.
It must be hard to change a country.
İstemeyebilirdik. Gerçekten iş onda mı bitti? Yani Yolanthe'da mı bitti?
Is it true that you were the ones who made the final decision?
Onun için mi geldi Sneijder?
No, that was not true. No, I'm honest. Of course, who doesn't want to live in Istanbul? That's like the best city in the world, right? So my choice would absolutely be Istanbul. But of course, Wesley had to look for his career, what was the best move for him. And it was not about not wanting to come to Galatasaray. It was more about he had some issues with Inter he wanted to resolve before leaving the club. You know, that's a better way to leave a place. So he had to do that, and after that, we went straight to Istanbul.
Evet, peki dinleyelim şimdi.
Kim İstanbul'da yaşamak istemez ki? İstanbul gerçekten harika bir şehir. Ben kesinlikle İstanbul'a gelmek istiyordum. Fakat Wesley'nin önce çözmesi gereken bir takım sorunları vardı eski kulübüyle, Inter'le.
Evet.
Onların çözülmesini beklediğimiz için böyle bir süreçten geçtik.
Evet ama çok beğendiği, yani daha önce 5-6 kere de gelmiş İstanbul'a. Daha önce biliyor İstanbul'u.
You've been here like 5 or 6 times earlier, right? Yeah.
Yes, yes.
Evet, gel.
<laughs>
Peki bana gelirken de Yolanth, teşekkür ediyoruz kendisine. Sağ olsun.
You're welcome.
Geçen sefer çok gafil avlandım. Galatasaray forması geldiğinde hazırlıksızdım.
Last time I also got a Galatasaray uniform.
Ama bu sefer kendisine bu formayı Yolanthe'a hediye edeceğim. Ama daha önemlisi formanın arkasında aslında benim hayatım boyunca unutamayacağım Türkiye'ye gelmiş en iyi futbolculardan bir tanesinin adı var. Efendim. Şimdi ama Yolanthe en güzel hediyem de şu olacak. Efendim.
Ah, <laughs>
Şu arayı buluruz bununla yani. Evet.
let me put it on.
Evet.
Can I try?
Teşekkür ediyoruz Yola. Evet, elimde.
Kamera çektim mi onu? Ha, çektim mi acaba onu?
Sadece biz gördük.
Biz mi gördük yoksa Türkiye gördü mü? Rezilliğin daniskası. <laughs> Bayağı eli aldım gidiyor, tutamadım da böyle arkada diye. Evet neyse öpmüş kadar oldum. <laughs> Devam edelim. Peki Sneijder nerede şu anda?
He came with me. He's actually behind the scenes.
Benimle geldi, şu anda kuliste.
Ben kendileri söylesin istedim. Yayından önce ben Sneijder'la tanıştım. Gerçekten çok sempatik. Yani güzel de bir sohbet de oldu. Şu anda kuliste kendisi. Dur dur. Dur dur. Dur arkadaş. Bir kere böyle çağrılmaz. Buradan diyor ki gelseydi. Sanki bakkalın önünden geçiyor. Gelseydi ya. Hamdi abilerle falan oturuyorduk, gelseydi ya. Arkadan da gel, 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 gel. Gelir mi sizce? Bir deneyelim. En azından deneyelim. Yani şöyle bir tur atma. Yani bir gezmek için gelmez mi şunu?
Een rondje lopen hier, een klein rondje. Maybe you can do a little round.
You have to ask him.
Sizin sormanız gerekiyor.
Ya sorduğum yerde yandaki odaya soruyorum yani.
Een beetje raar, it's a little kind of strange to ask it to the other room.
Kamera aracılığıyla. Sevgili Sneijder. Gelseydin. Eğer gerçekten de şuraya gelip bir selam verip şuradan bir dönersen hem buradaki seyircilerimiz hem de ekran başındaki seyirciler. Evet. Pardon. Hollanda dilinde.
Yani belki de daha etkili olması için kendi dilinde söyleyelim kendisine.
Evet.
Oké, Wesley, de vraag is of je hier even een rondje wil komen lopen. Heel kort, want de mensen willen je heel graag zien.
Evet. Bakalım bundan sonrası zorlamaya gelmez. Biz teklifimizi yaptık tabii ki gelirse de çok seviniriz ama teşekkür ediyoruz en azından buraya kadar geldiği için.
Aandringen, als het kan, komt hij, anders.
Ne anlattılar? Gelmeden önce Türkiye ile liglerle ilgili, takımlarla ilgili neler anlattılar?
Well, I heard a lot of things because the soccer here in this country is getting better and better and better, and now it's like even better than a lot of other countries. So I only heard positive things.
Çok güzel şeyler duydum aslında Türkiye'de ve Türkiye'deki futbol kulüpleriyle ilgili. Şu anki Türkiye'deki duruma baktığımızda da gerek ekonomik gerek futbol olarak çok güzel şeyler olmakta. Sadece olumlu şeyler duydum diyebilirim.
Evet, olumlu şeyler duydu. İnşallah bundan sonra daha da... Hocam var mıdır sizin futbol... Ben hiç bilmem, sen İlker pek ilgilenir bir durumda değilsin sen ama.
Yo olur mu usta, ben koyu Fenerliyim.
Ha, tamam.
Tamam. Tamam. Tamam. Tamam. Tamam.
Ama yani Sneijder'i seyretmek yani büyük bir zevk olacak büyük ihtimal.
Tabii abi, inşallah önümüzdeki hafta Drogba'nın eşiyle Meireles'in eşini programda.